Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Yine bizden yorumlarda çok istediğiniz artık hastane yap dediniz. Yani şu an kaçırıyor şu anda. Bu bölüm ne yapıyoruz aşkım?
At beni kaçırmadı aşkım. Ben atı kaçırıyordum. Bu bölüm hastane yapıyoruz ama bana sakın vurma. Yaralanmaya şu an tahammül edemem. Hastaneden sonra savaşırız bak gelme.
Tamam gülüm, bir şey yapmayacağım yapmayacağım. Bir gel bakalım buraya.
Polis amca. Polis amca.
Bir sen içeri girsene, gir gir.
<laughs> Ben girmem, girersem çıkamam.
<laughs>
Aşkım kırarım her yeri, aç bak.
Tamam hadi gel gel. Hastaneyi nereye yapıyoruz? Baş mühendis, mimar, doçent, doktor Ayşe Hanım.
Aha doktor benim. Polis sensen doktor da benim, tamam.
Tamam, ben de hastanenin başhekimiyim. Nasıl olacak?
Ya sen hastane başhekimi olma, sen polissin ya.
Doğru, ben başkomiserim, sen de doktorsun.
Evet, sana yakın olabilmek için hastaneyi tam da buraya dikiyorum.
<laughs>
<laughs> Gerçekte uzağız ya. Oyunda yakın olalım dedim hayatım.
İyi yaptın aşkım. Zaten polisler suçları yakaladığı zaman önce sağlık kontrollerine götürür. Ondan sonra hapishaneye atar. Temeller senden mi benden mi?
Benden tabii ki de.
Haydi sen başlat. Senin verdiğin görevleri ben yapayım. Arkadaşlar bu tarz yapı konularında Ayşe Reis üstad ya.
Aşkım ben sana şimdi iskeletini çıkartacağım. Sen sonrasını devam edeceksin, tamam mı?
Tamam aşkım benim. Şu an dört, beş.
Beş, altı aşkım.
Şimdi altı oldu. yedi, sekiz.
Ama aşkım ağlayacağım şimdi, yapmıyorum ulan. İnekçik ne haber ya?
İnek için de bir tane veteriner yapalım diyorum ya. Sen ne diyorsun hayatım?
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bence bu kadar büyüklük yeter bir hastaneye ama böyle olsun, yirmi altı, yirmi yedi olsun.
Tamam. Kılıçla duvarısı kırmaya çalışıyor. Ay çocuğum.
Bu seni hiç ilgilendirme.
Bak beni deli etme.
Bak aşkım vurma seni de, ineği de keseceğim ulan.
Bana görev ver, ben ne yapayım? Ulan inekten ne istiyorsun?
Yeter lan. Sabahtan beri başımı şişirdiniz. Mö de mö, mö de mö. Gel buraya.
Tamam reis. Bak benim de kılıcım var.
Sen de bir eve git.
Canım full.
Bak eve git, eve git.
Ben mi gideceğim sen mi? Bakalım kim gidecek.
Sen gideceksin. Hayır dur.
Vurayım bir tane daha. <laughs>
Dur dur vurma. <laughs> Canım bir.
Bak benim canım full, yapma işte.
<laughs> Ben de doldurayım canım aşkım, vurma.
<laughs> Nasıl yiyor?
Gel bak hastanemizi yapalım.
Tamam, burası oda mı olacak şimdi?
Yahu ne odası? Şu an eşit olması gerekiyor. Aynen öyle aşkım. Süper oldu süper.
Bundan sonrası nasıl ilerleyecek?
Bundan sonra adını kırk yılda bir ana.
<laughs>
<laughs> Sen de kaybettin. Şimdi bak görevini veriyorum. Hazır mısın?
Hazırım gülüm.
Arka duvar ve yan duvarları. Tamam mı? Yukarıya kadar çıkıyorsun beyazla. Arkayı ve yanları. Önlere dokunma aşkım.
Sen ne diyorsun ya? Makara mı geçiyorsun benimle?
Al sana görev işte.
Ya şunu nasıl çıkacağım ben gülüm? Beton mu dayanır? Kuvars mı dayanır?
Bende de kuvars var, dayanır. Yaptım ben.
Of of. üç, dört, beş, altı.
Tamam. dört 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 olmak üzere.
Hayır, iki kat yapalım bari yapmışken.
Öyle hesapla. dokuz blok koy. dokuzuncu ortadakinden ikiye bölelim.
Şu an kaç?
Öyle hesapla.
Bana bir say.
altı şu an aşkım.
yedi, sekiz, dokuz. dörtten kesip ikinci katı yapıyoruz değil mi?
Aynen öyle hayatım.
Arkadaşlar Allah yardımcımız olsun. Ben şurayı şöyle bir doldurmaya başlayayım. Nasıl yapacaksam artık. Şöyle şöyle.
Ben de hastanenin içini dizmeye başlıyorum.
Ben değişik şeyler deniyorum aşkım.
Tabi tabi tabi. Anca değişik şeyler dene zaten. Hiç yardımcı olma bana. Yok sen bir saattir naz demini mi yapmışsın? Ayıp sana vallahi ayıp.
E ne yapmışım?
Oho reis biz ne yapmışız burada, baksana bir karşıya.
Yavrum bu çizgileri de ben belli ettim ya iskeleti.
Arkadaşlar yemin ediyorum size var ya, anam ağladı, anam canım gitti şu.
Anam anam canım anam.
Ee, ben buradan aşağı düşsem şimdi ölürüm. Canımın biraz dolmasını beklesem mi?
Aşkım mefta aldım birazcık gördüm.
Ya sen ne yapıyorsun reis? Bu ne?
Ne ne? Farklı renk.
Ne alaka?
<gasps> Senin yüzünden düştüysem ben de daha bir daha oraya çıkmam.
<laughs> At bana at. Ben zaten yukarı çıkacağım. At bana, ben tamamlayayım.
Al bunu aşkım. <laughs>
iki üç tane at. Arkadaşlar daha farklı böyle değişik yapı fikirlerinizi söyleyin ya. Vallahi bak. Bunu da koyduk buraya arkadaşlar. Bitti. Burası da inşallah evet. Şimdi ne tarafa geçiyoruz? O tarafa. Bunun üstünden dolaşıp gitmek daha mantıklı.
Ben düşersem ne olacak?
Ben düşersem yükseklerden uçurumlara. Ben zeminden niye dizmiyorum ki? Daha hızlı olurum ha. Şöyle hızlı hızlı. Oh mis gibi be. Kendi kendimi yoruyorum ha. Ulan Ayşo. Sen <laughs>
Ağzını açtın, şom ağzını yere yapıştım.
aşkım çok komik düştün lan. Tutamadım seni.
<laughs> Tutamadım diyor. Baktı arkamdan güldü bir de tutamadım diyor.
Ne yapıyorsun böyle antik kuntik desenler deniyorsun ya. Hastane yapıyoruz sanki anasını sen düğün salonu yapıyoruz.
Aşkım iki renk yapıyorum desen denemiyorum.
Ben tavanı kapatayım mı reis?
Kapat tabii ki. Bana mı soruyorsun bir de? Hastane yapmak kolay değil işte öyle. Daha doktor ataması yapmamız lazım. Köylülerle konuştun mu sen?
Köylülerle konuşacağım. Bizim dedikoducu Niyazi bir gelsin. Sen de doktorsun zaten.
Ben başhekimim, oturacağım.
Hadi başhekim ben de ayıp ediyorsun ha.
Ben polis dedim sana.
Tamam iki mesleğim olabilir zaten kasabamız küçük anasını zaten.
Hayır olamaz. Sen de dedene özeniyorsun ha.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Deden gibi gülerdim.
Allah!
Ölseydin keşke <laughs> gülseydim ya.
dört beş. Eşo dursana bir reis. Bir dur vallahi bir şey eksik şu an.
Seni bu eziyetten kurtaracağım.
Eşo vallahi ben seni kurtaracağım. Çok sinirlendim şu an. Yanlış saydım.
<laughs> Hadi bakalım. Kim kimi kurtarıyor? Hadi bakalım. Yallah.
Arkadaşlar ikinci katın yapımına geçtim ben. Ayşo reis de anca aşağıda boş boş çalıyla çırpıyla uğraşsın. Vallahi yoruldum gülüm. Hem tavanı yapıyorum.
Boş boş mu? Görüntüye gelsene sen aşkım.
Geliyorum bekle. Ne yapmışsın?
Tam bir hastane girişi.
Vay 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 vay. Tam bir hastane. Hangi hastanede Allah aşkına böyle çiçekli böcekli yollar seni bekliyor?
Zonguldak'ta. Ayrıca Bakırköy'deki hastane de böyle.
Bakırköy Deliler Hastanesi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Orayı gördüm ben.
<laughs> Hayırdır reis sen deli miydi seni yatırdılar oraya.
Benim haberim yok ya.
Yavrum saçma sapan konuşma, orada sadece o tür hastalarım oluyor. Ayrıca deli değil. Sadece psikolojisi bozuk olanlar diyelim.
Doğru.
Ve farklı bölümleri de var oranın, biliyorsun ki. Büyük bir hastane.
Anladım ben şurayı. Neyse.
<laughs> Benim sinirlerimi bozma.
Şey. <laughs> İkinci kata merdivenleri nereden yapacağız?
Ayrıca kuzenimle gitmiştik. Kuzenimin bir sıkıntısı vardı hayatım. Öyle.
İyi Allah kurtarsın. Kuzeninin olsun da senin olmasın.
Allah'ım ya Rabbim, onun da öyle bir sıkıntısı yoktu, beni delirtme.
Tamam gülüm gel ikinci katın merdivenini nereye yapalım? Bir onu bana yol göster.
Geliyorum.
Ee, he.
O- Ortadan böleceksin işte.
Bunu buradan o zaman götür. Pardon. Çok kötü durur. E şu var ya çok değişik bir şey yapmışsın ya. Bunu ortaya nasıl koydun sen? Binanın içinden kolon geçiyor anasını satayım. <laughs>
Yavrum devam ettirsene sen böyle dümdüz.
Ama çok kötü duracak. Hadi ettiriyorum.
Durmuyor. Ben merdiven yerini ayarlayayım.
Ya biraz içeriye meşale falan bir şey koy bari.
Dur benim ışığım, ışığım var dur.
Işıklandırmasını yap.
Her şeyi benden bekle zaten.
Aman aman aman.
Böyle bir hastanenin her tarafına o meşaleleri sökeceksin tek tek aşkım.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra da, arasalar bulamazlar rüyada, göremezler seni yazdım kalbime. Aşkım Ayşe.
Böyle yapıyorsun. Sinirimi geçiriyorsun.
Ben sanıyorsam bitirdim reis. Son bir basamağım kaldı. Sen yaptın mı ikinci katı?
Çoktan.
Alt tarafı kapattım gülüyorum. Şimdi sıra üst tarafta mı? İn kız aşağıya. İn. Benim canımı sıkma.
Aşkım ya git ne yapıyorsan yap. Bir daha da hastane içine beni çağırma o zaman.
Tamam. Bak bakayım gülüm dışarıdan kapanmış mı?
Bakamam, işim var.
Bu nasıl bir hastane reis?
Tam ara yere denk geldi cam ya. Nasıl yapacağız bunu?
<laughs> Ulan Laz müteahhit. Ben sen dedim. Beni dinle dedim. Orası kapanmaz dedim.
E sen bir dur. Bende çare tükenmez. Bir dur.
Ben yukarıdan kırayım mı? Sana yer açayım.
Kırma. Kırma.
La kırayım ki sen gör diye. Nereden kırılacağını.
Tamam aç.
Bak. Buradan buradan. Heh, buradan açman lazım.
Sen ciddi misin?
Yani.
O zaman camları da altılı yaparım.
Aynen öyle gülüm. Helal olsun. Devam et. Seni tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Ben şimdi çıkayım yukarıya hastane yazayım diyeceğim de hastane çok uzun olmaz mı?
Hey yap.
Evde çok kısa olur. Hast yapsak. <laughs>
<laughs> Farklı anlaşılabilir. <laughs>
Ya arkadaşlar şuraya şöyle bir hastane yazısı yazayım dedim. Her şeyi yaptım. Eyvallah da. Şu N harfini bir türlü yapamadım. Bu arada çatıya merdivenle çıktım. Merdiven şu an gözükmüyor ama. Gülüm ben E'yi de yapıyorum şimdi.
Aşkım yapamadığını ben tamamlarım.
Belki var ya yüz kere aşağı düştüm ya. Yapana kadar canım çıktı arkadaşlar. Tam böyle kırk dakikadır falan bununla uğraşıyorum. Ebem ağladı ebem. Gülüm valla bir de böyle şeylerle gelme benim karşıma.
E, ne yapalım? Kankiler istiyor, biz yapıyoruz.
Şimdi ne yapacağız? Şuradan karşıya yol yapsam. E için.
Sen yapamadığın harfi bana bırak, ben yapacağım.
Bir bak bakayım aşağıda nasıl duruyor. bir, iki, üç.
Aşkım ama ben odaları yapıyorum.
Tamam reis. Tamam.
Ben hallederim. Bunu da hallederim. Hastane. Oldu herhalde ya arkadaşlar. Bir N harfinde problemimiz var dediğimiz gibi. Onu da Ayşe halledecek. Şuraya merdiven koydum. Çıkar oradan. Yapacağını sanmıyorum ama. <gasps> İptal oluyordum az kaldı.
Ne oldu?
Gidiyordum gidiyordum. Olsun bir şey yok. Sıkıntı yok. Nasıl duruyor? Allah benim cezamı vermesin. H'yi biraz daha sola yapsaydım keşke ya. Tam sığardı öyle biliyor musunuz arkadaşlar, ama elimden anca bu geldi. Vallahi yoruldum. Ay şu, şu an var ya yorgunluktan bayılacağım. Açlıktan ölmek üzereyim arkadaşlar. Saat şu an kaç biliyor musunuz? Gecenin iki buçuğu. sıfır iki yirmi sekiz. Telefon hasta mısın oğlum? Sen zaten ruh hastasısın. Seni bizim hastanede tedavi edemeyiz. Kusura bakma. Ya bunun burada ne işi var? Buraya kır. Ne yapıyorsun sen burada Ayşo?
O da.
Ulan yanlışlıkla buraya doğma noktası olarak ayarladım.
Aşkım.
Bence yatağa tıkla yoksa öleceksin.
Yavrum yapma bak.
<laughs>
Ama benim sinirlerimi niye bozuyorsun aşkım ya? Ne güzel odaları ayarlıyordu.
Tamam hadi gel gel. Bir saattir bir tane oda ayarlamış.
Anlamadım pardon. Camları görmedin herhalde.
Aman aman aman. Sanki pima pence Ayşo'suna.
Dışarıdan gördün mü?
Sen bir N harfine bak. Yapabileceğin bir şey mi?
Bakacağım şimdi. Sırf oraya bakayım diye beni öldürdün mü sen şimdi? Ben ne yapacağım sana bekle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz aşkım.
Bu ne lan? Has.
Nasıl? Hastane reis işte.
<laughs>
<laughs> Ya kırk dakikadır bununla uğraşıyorum.
Bu çok kötü.
H'yi biraz daha sola yapsaydım problem olmayacaktı. E dışarıda kalmış.
Ama <laughs> çok kötü.
Bir şey olmaz gülüm.
Efsane ötesi kötü. Ben bunu bir düzelteceğim kankiler.
Sakın. Bak bir kırk dakika da sen uğraşırsın. Sadece neyi düzelt, başka zaman düzeltiriz devamını.
Merdiven nerede? Sadece bana onu söyle. Gördüm merdiveni. Şimdi hepsini kırmaya gidiyorum.
Ayşo sakın. Vallahi ayıp edersin.
Sakın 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 ha. O zaman yapmasaydım buraya.
Ayşo sakın. Bak cidden uyarıyorum seni.
Umurumda mı aşkım? Umurumda değil aşkım.
Sen bunu yapmayacaktın.
Ben bunu yaptım çünkü çok çirkin.
Vallahi bunu yapmayacaktın. Ayşo bunu var ya harbiden yapmayacaktın. Bu hastanede ilk yatacak kişi sen olacaksın herhalde ha.
<laughs> Bak şimdi ben nasıl...
Hadi eyvallah.
<gasps>
Kusura bakma gülüm. Vallahi yıktırtmam. En baştan yıkacaksın değil mi sen?
Görürsün. Hayır, bir tık çeke çeke yapacağım. Sen bana bıraksana.
Ha. Onu desem ben de yapardım aşkım. Yaptım bile hatta. Tamam reis. Ben sandım hepsini en baştan yıkacaksın aşkım. Kusura bakma.
E'yi en başa niye yapmadın?
En başa mı yapayım?
Yine.
Hayır.
Sen bir git kaybolsana, ben yapayım.
<laughs> Atarım seni aşkım.
<laughs> Ya aşk.
<laughs> En baştan başlayacak bir de.
Şu an çok sinirliyim. Oradan çık, ben yapacağım orayı.
La yaptım yaptım. Gelme.
Ben yapacağım dedim.
Yavrum uzatma istiyorsan. Bak tadımız kaçmasın.
Ben yapacağım. Çünkü T harfi iğrenç.
Aşkım şimdi bu ne mi oldu?
Önden göremiyorum. Ne olmuş?
<laughs>
<laughs>
Olmuş olmuş, boş ver gel aşkım. Arkadaşlar biz bir ara düzeltiriz ya bunu. Vallahi çok yorulduk.
Lan işte ne güzel. Aşkım sen iyi misin? Seninkinden güzel olmuş.
Yani öyle olsun.
Gayet güzel de F biraz yukarıda olmuş. Allah'ım ya çok komik.
Tamam, hastanenin P'si işte, bir şey olmaz.
Gidiyorum ben odaları yapmaya.
Hadi kolay gelsin. Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok aşkım.
Şimdi arkadaşlar şunun içiyle uğraşırken ben de dışına kapıyı koymaya çalışıyordum ama kapı böyle güzel mi durdu, kötü mü durdu? Üç, üç girişi olmasın bence reis ya. Nasıl yapayım içeriye dışarıyı?
Bence üç olsun ama sen bilirsin. iki çok küçük durmuyor mu?
Ya küçük duruyor da üçte her yer açılıyor anasını satayım. Neyse, vay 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 vay. Burası şu anda vezne yeri herhalde değil mi? Randevular burada mı alınıyor?
Aynen giriş. Evet aşkım orası giriş.
Çok güzel. Buralar hasta bekleme yerleri. Yukarıda da maşallah hasta odalarımız var. Güzel, temiz, bakımlı. Hastalarımız burada güvenle konaklayabilir. Buraya kapı mı koyacağım? Zınk koydum.
Buraya hastane yapıyorum. Dur hastane. Oda çık aşkım oradan.
Çıktım.
Ee, buraya bir şöyle bir şey atalım.
Ben doldurayım mı burayı?
Burası tek kişilik oda. Ne yapıyorsun aşkım sen?
Buraya da oda yapmayacak mısın?
Yok yok ben doldurayım. Sendeki pürüzsüz değil.
Vay arkadaş, bunun bir de pürüzlüsü pürüzsüzü mü var?
Evet aşkım ne sandın? Bak bendeki dümdüz.
Neyse arkadaşlar, güzel ya. Böyle hastanenin penceresinden falan dışarı izleyebilirler. Halı saha maçına falan bakabilirler.
Son hali sürpriz olsun aşkım.
O zaman arkadaşlar son hale geldi mi görüşürüz. Biz hala uğraşmaya devam ediyoruz. Bir tane vurayım mı? Zınk pardon.
Yavrum vurma bak.
Evet arkadaşlar, tüm rutuşlar bitti. Hastanemizin ilk katı burası. Biraz boğazım ağrıyor. Doktor Ayşe Hanım'la görüşmek istiyordum da.
Şu an meşgul. İki hasta bekliyor. Onlardan sonra üçüncü sıraya sen girebilirsin. Yaşlarının önüne sakın geçme.
Tamam tamam, hadi ikinci kata mı çıkıyoruz?
Evet.
Vay anam vay, hasta odası bir. <laughs> Çok iyi olmuş lan. Cidden emek verdik ama değdi gülüm. Hasta odası. <laughs>
<laughs>
Allah! Bunu kır.
Ne oldu?
Tamam tamam, kapattım. Burası aşkım herhalde hastaların refakatçilerinin bekleyeceği yer. Bir hasta odası daha var. Güzel.
Koridor.
Aynen öyle. Burası da <laughs>
<laughs>
Doktor Ayşe Hanım'ın odası. Kulak.
Bak bak bu kitapları var ya su gibi içtim.
Kulak burun boğaz uzmanı Ayşe.
Gel bakayım seni kontrol edeyim. Gel aşkım buraya.
Aa.
Neyiniz var?
<laughs> Ayşe tamam.
Aç ağzını.
Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Ben çok iyiyim.
<laughs>
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu sonunda hastanemizi bitirdik. Dışarıdan da son bir kez bakalım. Vallahi güzel oldu. Doktor! Ulan! Köylü! Hastanemiz açıldı. İnsanlara söyleyin gelsin, bedava hastanemiz. Devlet hastanesi. Hadi. Güzel la gülüm.
Harbiden güzel oldu da. Hastane yazısı birazcık kötü oldu. Onu da düzelteceğim arkadaşlar ben.
Aman. Bir sonraki bölüm düzeltiriz. Geç geri gülüm önüme. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Cidden çok emek verdik. Çok uğraştık. Didindik. Durduk. Sonuç itibariyle ortaya muazzam bir eser daha çıktı.
Bence de çok güzel oldu aşkım. Tam hayalimdeki hastane ve ben bu hastanenin doktoruyum. Senin karakoldan daha büyük oldu sanki aşkım.
Yani gülüm, hastanenin bir zahmet daha büyük olması gerekiyor değil mi?
Ne diyorsun? Kankiler çok uğraştık harbiden. Emeklerimizin karşılığı için bir like attınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri de açtınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.